Günaydın, günaydın. Nasılız? Enerjiyiz, bomba gibiyiz. Hazır mıyız derse? Bence hazırız. Bugün sizlere simple present tense anlatacağım. Simple. Simple ne demek? Basit demek. Basit mi? Çok karmaşık hale getirildi. Ama aslında çok basit. İlkel konuşma yolu. Ben var gitmek, ben gelmek, ben görmek, ben yüzmek. Hiçbir şey bilmiyorsanız simple present tense kullanarak şey yapabilirsiniz. Yabancıyla anlaşabilirsiniz, değil mi arkadaşlar? Böyle yapalım lütfen. İngilizce konuşmaktan çekinmeyin. İngilizce cümleleri sürekli kafanızda kurun. Hiç yapmamak, hiç denememek başarısız olmayı garantiler. Ama hata yapmak başarılı olmak için bir adımdır arkadaşlar. Şimdi simple present tense neden basit tense ve neden Türkçe'de bu kadar karmaşık hale geliyor? Öncelikle bölelim arkadaşlar, kategorilere bölelim. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve yardımcı fiil. Yardımcı fiil benim olmazsa olmazım İngilizce'de, çok önemli. Şimdi ben her zaman yaptığım şeylerden, rutinlerimden bahsederken simple present tense, geniş zaman kullanırım. Ve ben bunu nasıl kullanırım? Hiçbir takı getirmem. Ben gelmek. Mesela sabahları 8'de kalkarım. Kalkmak ne demek? Get up. I get up at 8 dedim. Dedim mi? Bitti. İşte bu kadar. Hiçbir takı getirmedim. Mesela onlar ne diyelim, yazın yüzmeye gider. Gitmek ne demek? Go. They go to swimming in summer. Yazın yüzmeye gider dedim. They go. I get up. Bakın dümdüz cümle. Ya da her zaman yaptığım şeylerden yine bahsediyorum. Dedim ki kahvaltımı 9'da yaparım. I have my breakfast at 9. I have. Yine bir takı getirmedim. Bakın çoğullarda ve I'da. I biraz özel. Ben özelim. Buradan aklınızda kalsın. Hepimiz özeliz. Hepiniz özelsiniz. Şimdi bunlarda hiçbir takı getirmiyoruz. Ama konu he, she, it olunca S getiriyoruz. S getirmenin de bazı kuralları var. Ama bizim için simple present tense'te en önemli şey S takısı tekil şahıslarda. He, she, it'te değil bakın, tek olan her şeyde. She de tekildir, he de tekildir, it de tekildir, tamam eyvallah. Ama tek olan bir sürü şey var. Bunu öğrenmek daha kolay. Tekil olduğu zaman ne dedik? S takısı getiriyoruz. O zaman o saat 8'de kalkar dediğim zaman bir kızdan bahsediyorum ya da Ayşe diyeyim. Ayşe gets up yaptım. Olay bu. Ben kalkarım.
O kalkar dediğim zaman I get up, she gets up yaptım arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani benim geniş zaman deyince aklıma gelecek olan şey S. Bir tane S çizelim şöyle ve bunu unutmayalım. I özeldir dedik, unutmamak için kodladım size. Ben özelim, hepimiz özeliz dedik. Ona da tek olduğu halde özel olduğu için ona S getirmiyoruz. Fiile S getirme kurallarından bahsetmiştim. Çok önemli değil dedim. Siz S getireceğimizi tekil şahıslarda, tekillerde S geleceğini bilin yeter. Ama bazı kurallarımız var. Sonu, fiilin sonu X, S, S, C, H, O ile bitiyorsa bunların sonuna S değil de S gelir. Örnek verelim. Go fiili sonunda O olduğu için goes olur. Kiss, öpmek, 2 S ile bitiyor. Fiile kisses olur. CH ile bitene catch, yakalamak fiili CH ile bittiği için catches olur. Ne dedik? S, S, C, H, X, O fiillerine ya da fix, tamir etmek anlamında X ile bittiği için fixes olur. Yani S takısı geldik. Bir de sonu Y ile bitenler vardır. Y ile biten study mesela ders çalışmak anlamındaki study, Y düşer, yerine IS gelir. Ama play'de Y düşmez. Neden? Sonunda bir sesli, bir sessiz harf. Y'den önce bir de sesli harf olan A harfi vardır. Bunu da düşürmüyoruz arkadaşlar. Şimdi geniş zamanı nerelerde kullanırız? Her zaman yaptığımız genel zaman diyelim biz buna. Hep yaptığımız şeylerde kullanırız. Sonra nerede kullanırız başka arkadaşlar? Bir hikaye anlatıyorken kullanırız. Örneklendireceğim. Ne diyelim mesela? Kurbağa prense dönüşür, değil mi? The frog dönüşmek turn into'dur. Frog, tek bir tane frog'dan bahsettiğim için kurbağadan the frog turns into a prince dedim. Ya da daha önceden planlanmış bir vapur tarifesi olur, uçak olur, tren olur. Bunun gibi planlanmış eylemlerden, yani bir tarifeden bahsediyorsam yine simple present tense kullanırım. Geniş zaman kullanırım. Nasıl mesela? The train arrives at 10. Tren 10'da varıyor dedim.
Başka nerelerde kullanırım? Sevdiğim, sevmediğim şeylerden bahsederken. Çünkü ben kahveyi seviyorum, ben çayı seviyorum. Dün de seviyordum, bugün de seviyorum. Genel dedik, geniş zaman, genel zaman diyelim dedik. Genel anlamda ben bunu seviyorum. Hep olduğu için I like coffee. I hate tea dedim. Çaydan nefret ederim. Hep nefret ediyorum. Dün de, bugün de, yarın da. Yani bu değişebilir ama genel anlamda sevmediğim bir şeyden bahsediyorum. Yani hobilerimizde, sevdiğimiz, sevmediğimiz şeylerde geniş zaman kullanıyoruz dedik. Alışkanlıklarımızda bir tarife söz konusuysa, bir hikaye anlatılıyorsa geniş zaman kullanıyoruz. Son olarak bir de herkes tarafından bilinen ve bilimsel olan gerçeklerde kullanıyoruz. Mesela sarıyla maviyi karıştırsak yeşil elde ederiz diyelim. Nasıl söyleyeceğiz? Biz bunu karıştırdığımızda if I, ben, mix yellow and blue, I get green dedim. Ne yaptım? Geniş zaman kullandım. Bu bilimsel bir gerçek ya da herkes tarafından bilinen bir şey. Ya da başka nasıl bir örnek verebilir? Güneş doğudan doğar, batıdan batar. The sun rises. S getirdim. Neden getirdim? Çünkü güneş bir tane, tekil. The sun rises from the east, sets from the west. Batıdan da batar dedim. Kullanım yerlerini gördük. Bir de geniş zamanda bana ipucu olan, ben geniş zamanı tamam bu genel geçer bir şey, genel bir şeyden bahsediyorum ama bana ipucu olan bazı zaman ifadelerim var. Bunlar time expressions'lardır. Nelerdir? Always her zaman, sometimes bazen, rarely nadiren, never asla gibi. Bunlar hemen özneden sonra gelir. Bakın İngilizce'de zaman en sona gider. Ama bu az önce saydıklarım hemen benden sonra geliyor. I always get up early. Ben her zaman erken kalkarım. Ya da you never come with me to the theater. Benimle asla tiyatroya gelmiyorsun diye yakındım. Sen hep böyle yapıyorsun dedim. You never kullandım hemen. Bir de sona giden zaman ifadeleri vardır. Yine geniş zaman olduğunu anlayacağımız, bize ipucu veren sınavda öğretmeniniz size dedi ki aşağıdaki boşlukları geniş zaman veya şimdiki zamanla doldurun. Ben ne yapıyorum? İpucu arıyorum. Cümlede always, usually, sometimes, never, rarely var mı? Ya da cümlenin sonunda yazları, her yazdan, cumartesi günleri, on Saturdays diyebilirim. Ya da every, every her demek. Bakın genel bir ifade var yine every'nin içinde. Every var mı? Buna dikkat edeceğim. Şimdi geldik ikinci bölüme. Bir de geniş zamanda isim cümleleri vardır. Bakın cümleler isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi yüklemine göre ikiye ayırdık. Ben az önce size Fiilleri söyledim hep. Bakın kalkmak, gelmek, yüzmek. Sonu neyle bitiyor bunların ortak olarak? Mekle bitiyor. Yani mekmakla bitiyorsa, bir cümlede mekmakla biten bir şey varsa o bir fiil cümlesidir diyebiliriz. İsim cümleleri de kelimenin isim kökenli olması gerekiyor. İsim mi, fiil mi? Nasıl ayırırız arkadaşlar? Mesela ben öğretmenim. I am a teacher. Neden burada am kullandım? Am is are'ı neden kullandım? Çok fazla karıştırılan bir konu. Geniş zamanda bakın neden? Çünkü ben dün de öğretmendim, bugün de öğretmenim değil mi? Yarın da öğretmenim. Genel anlamda ben öğretmenim. Ama am, is, are kullandım. Niye kullandım? I'dan sonra am, he, she, it'ten, tekillerden sonra diyorum. He, she, it demeyelim. Is, çoğullardan sonra da are kullanarak isim cümlelerimi kurabilirim. Şimdi ben dedim I am neden am kullandım? Çünkü öğretmen bir isimdir. Nasıl anladım? Az önce dedim ki bir fiil gitmek fiili mekle bitiyor. Öğretmenmek diye bir şey var mı? Yok. Bir şeyin sonuna dır dir getirdiğiniz zaman oluyorsa dır dir, masa dır, kitap tır, öğretmen dir, sandalye dir. Bunlar isim soylu sözcüklerdir. İsim soylu sözcükleri yüklem olarak kullandığımız zaman da am, is, are kullanırız. Ya da bir diğer yolu da değil de ekleyebilirsiniz bunlara. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda geniş zamanda olumsuz cümleleri, hem isim cümlelerinde hem de fiil cümlelerinde olumsuz cümle nasıl yapılır onu göreceğiz. Soru cümlelerini de gördükten sonra örnek çözeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize.